Çok rezil çekti. Babamın dördüncü hanımı son hanım. E, böyle gidiyor.
Oo.
E, ben yalnız kalıyorum.
Evet.
Babam beni el geriyor, üstüme kanat geriyor, beni büyütüyor, yetiştiriyor. İkinci hanım, üçüncü hanım, şimdi dördüncü hanım son hitamı. Altı çocuk da ondan oldu. Şimdi son hanımın da şey oldu. E tabi haliyle rezillik ama elhamdülillah ben çok memnunum. Babamla biz kardeş gibiydik. Giderken gelirken
Baba her şeyi yaptı. Anne oldu, baba oldu, kardeş oldu, arkadaş oldu.
arkadaş olduk.
Ve siz bu yetişme tarzında böyle hayata güzel bakan bir büyüğümüz oldunuz.
Babamla gidiyoruz. Babayla. Ha, büyüğüne baban olduk. Yani bayram falan geldim oğlum. Arkadaşlarına lazım olur mu? Caren falan var mı derdi.
Süper.
Careyi ben kullanmam. Babam da kullanmazdı, kullanmazdı. Ama, ama böyle bir mahcup olmasın bir şeyle, şekilde babacığım böyle teklif ederdi. Allah razı olsun. Yerde yatmasın, nurda yatsın. Onun sayesinde bak anneyi kucağı hiç görmedim ben.
Allah rahmet etsin.
Baba kucağında bu şekilde geldim. Elhamdülillah çok memnunum. Ve burada mesela şey ettik. Babam sonuna kadar el kardı.
O zaman nerede arkadaşların sigara içiyormuş, ihtiyacın var mı?
Tabii.
Harçlık. Sigara değil, babanın karşısında konuşmak mümkün değil.
Konuşmak mümkün değildi ama biz kardeş gibiydik. Öksüz büyüttüğüne çok tatlıydı. Hiç şey etmezdik birbirimizden. Çok iyiydik yani elhamdülillah.
Onun merhameti direkt sizin size sevgi olarak yansımış.
Tabii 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 çok iyiydi Allah razı olsun. İyi el geldi bana. Büyüttü, yetiştirdi. Allah razı olsun. Buraya geldik beraber. E şimdi tabii vefat etti. Kardeşlerim burada ayrı. Herkesin ev, gücü, kız kardeşim var, oğlan kardeşim hep buradalar. Kızlar burada. Herkes Allah selamet versin. Eller, herkes Cenab-ı Allah cemi cümlenin evladını ağız tatlı huzur versin.
Amin. Amin.
Çok büyük şey.
Amin inşallah. Dualarınızla e, buradasınız. Konya'da hayatınızı devam ettiriyorsunuz. Sürekli mi buradasınız? Hala köyle irtibat devam eder mi?
Şimdi ben köyde, köyde ilgim var. Daha ona geleceğiz tabii. Ama şimdi burada rahat ediyorum. Köyde tarlam var, motorum var, evim var, çiftçim var. Şimdi mesela bu